Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, Fatsa ilçesi Demirci Mahallesi'nde bu yıl ikincisi düzenlenen eğitim ve kültür şenliğine katıldı.
Var, saygı var, sevgi var. Eğitim okulundayım.
Demirci'desin, çok güzel. Ne yapıyorsunuz şu anda?
Evet. Sınıftayım.
Sınıftasın.
Ali Ata bak. Bak Ali bak.
Gelin sandım.
Başkan Güler, yapılacak diğer yatırımlarla Fatsa ilçesi başta olmak üzere diğer ilçelerin kabuğunu kıracağını söyledi.
Bütün e, ilçedeki diğer e, S T K'larla çalışmalarımızı birlikte sürüyoruz, siyasi partilerle. Zaten büyük bir aileyiz biz. Dolayısıyla buraya da o yakışıyor. Kabakdağ'ın zaten kendine has bir kültürü var. Bu bölgenin e, hem Gürcü kardeşlerimiz hem diğer e, katılımcılarla birlikte burada çok güzel bir kültürel bir şey var, bir güzel bir karışım var. Biz de bu yapıya uygun olarak yatırımlar yapıyoruz. Sadece e, bu Bolaman Vadisi olarak baktığımız zaman burada tarih boyunca kültürler bir araya gelmiş. Bizden önce de Fatsalılar varmış burada. Bizden önce de Bolamanlar varmış. Dolayısıyla binlerce senelik bir kültür bu. Burada da Bolaman Vadisi projesiyle ilgili bir seksen milyon dolarlık bir yatırım buraya yapacağız ki burası bambaşka bir yer olacak yakında. Suyuyla, tarımıyla, yerleşim merkezleriyle birlikte çok güzel bir çalışma olacak. seksen milyon bir on beş on altı ile çarptığınız zaman bayağı büyük bir para çıkıyor ortaya. Bu bölgeye bu yatırımlar yapacağız. Biz de ayrıca büyükşehir olarak yüz seksen dört milyon lira yatırım yaptık Fatsa'ya. yüz seksen dört milyon lira ve hem de şey olarak ödeme ile takır takır ödedik ki bugünkü parayla en az üç misli yatırım yapmış oluyoruz. Yani bu bir, bir milyarı buluyor yani. Yani şu andaki paranın değeriyle düşünecek olursak. Sizlerle birlikte olmanın mutluluğu içindeyim. Arzu ettiğiniz takdirde de herhangi bir konu olursa da şey bittikten sonra da görüşebiliriz. Sizi ayrıca Ordu'ya kahve içmeye de bekliyorum. Dolayısıyla hepinize saygılar sunuyorum, başarılar diliyorum ve eğlencenizin daim olmasını diliyorum. Allah ağzımızın tadını bozmasın diyorum. Saygılar efendim.
Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Etem Kibar ise yapılan şenliklerle ilçemizde birlik ve beraberliğimiz daha da artıyor dedi.
Kabakdağ mahallemizde Tohum Takas Şenliği adı altında başlayan bu güzel etkinlikler, sanat etkinliği, kültür etkinliği ve eğitim etkinliği adı altında birbirinden değerli e, organizasyonlarla inşallah bundan sonraki süreçte de sık sık bir araya gelmemize vesile olacak.
İki yıldır pandemi münasebetiyle geçen yıl biraz buruk gerçekleştirmiştik. Bu yıl biraz daha böyle organizasyonlarla dolu, sosyal mesafenin de kalktığı, mutluluğu doyasıya paylaştığımız bir organizasyondayız. Ben bu güzel organizasyonda emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ederken Fatsa'mızda kaymakamlığımız öncülüğünde, belediyemiz, ziraat odamız ve ticaret odamızın koordinasyonunda güzel bir şenlik düzenlemenin de mutluluğunu yaşıyorum.
İnşallah. İnşallah. Sağ olun. Buradayız efendim. Tebrik ediyorum. Şöyle bir fotoğraf alalım.